Fatma.
Kız Şerife, nasıl girdin sen içeri?
Kız biz de bu evde yaşadık ya, unuttun mu, anahtar vardı.
Ya hala utanmadan, arlanmadan nasıl geliyorsun? Hangi yüzle geliyorsun ya? Hadi yürü git.
Kız bir dur ya, bir konuşalım. Sen beni yanlış anladın.
Neyi yanlış anladım Şerife? Ha? Neyi yanlış anladım? Ya çocuğu jandarmaya ispiyonladın, aldılar tuttular, mahpusa attılar ya. Ben neyi yanlış anladım? Hadi git buradan.
Ya bir dur, bir oturalım iki dakika bir konuşalım bak. Hazır babam da yok. Bir anlatayım sana derdimi.
Ya hay Allah'ım.
Fatmacığım, bak biliyorum bana çok kızgınsın. Haklısın da.
Haklıyım tabii Şerife. Çocuk mahpuslarda ne halde, senin haberin var mı?
İyi ama ne yapsaydım? Bayram ihbar edecekti. O zaman hepimiz yataklık yapmaktan içeri girecektik. Ha? Sen karnında bebeğinle mapusa mı düşseydin?
Ya Şerife bıktım, usandım artık senin bu yalanından dolanından ya. Tamam diyeceğini dedin. Hadi git buradan.
İyi tamam. Tamam madem öyle istiyorsun ben gidiyorum. Ama sen esas kime kızman gerektiğini unutmuşsun. Eğer şu anda Ömer mapustaysa bunun tek sorumlusu o Hatice. Bunu unutma, tamam mı? Ha ama sen ben bayramdan vazgeçtim, aradan çekiliyorum diyorsan...
Asla. Asla ben bayramdan asla vazgeçmem. Ama o benden vazgeçti bile. Ben artık seni sevmiyorum. İstemiyorum dedi.
Kız üzüldüğün şeye bak. Ya sen ne bakıyorsun bayramın ne dediğine? Aklınca mertlik yapmaya çalışıyor işte. Bu Hatice ile evlendi ya, kız da hamile, ortada bırakmak istemiyor işte.
Yok öyle değil Şerife. Ben seni istemiyorum, sevmiyorum artık dedi.
Ama sen de inandın mı? Kız sen demedin mi Haceli silah çekti diye? O işte bir delilik yapar, ne bileyim sana zarar verir falan diye yalan söylemiştir. Kız ben sizin sevdanız gibi bir sevda ömrümde görmedim. Sizinki gibi aşklar öyle kolay kolay biter mi ha? Sen rahat ol. Ya sen onun ilk göz ağrısısın. Kolay kolay unuturum seni o.
Ne yapacağım ben şimdi ya?
Ne yapacaksın? Elindeki kozu kullanacaksın. Tamam, Hatice de hamile ama senin karnındaki aşk çocuğu aşk. Her fırsatta hatırlatacağım bunu bayrama.
Ben zaten artık gözümü kararttım Şerife. Madem mutluluk bana gelmiyor, ben de kaderin elinden onu zorla söke söke alacağım. Ben çocuğumu bayramın yanında, babasının yanında yetiştireceğim. Aşkla, sevdayla büyüteceğim. Bunun için de elimden ne geliyorsa yapacağım.